Merhabalar hanımlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar bana çok sorulan zürafa nasıl yapılır, tülbentin hangi tarafına yapılır, tersi mi düzü mü diye detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hemen şöyle hanımlar tülbentimi açayım. Evet hanımlar, şöyle ilk başta yani zürafamıza başlamadan önce şu kalın kenarı çıkarıyoruz. Şurası zaten kesilmiş. Burayı da hemen şöyle çıkaracağım. Yani ip çekmek gibi bir şeyle uğraşmıyorum ben. Direkt şöyle keseceğim. Kalın yerden şöyle bunu çıkaracağım. Evet hanımlar, şöyle iki kalın e, kenarı da bu şekilde kesip çıkaracağım. Yani şu çizgiden devam ederseniz zaten düz bir şekilde kesersiniz. Bakın bu şekilde. Bunu şöyle kestim diyelim. Hemen buradan da çıkarayım. Evet hanımlar, şimdi zürafamıza başlarken e, şöyle yazısına bakıyorum. Reyhan Cenk'te yazmıyor ancak Cenk'i de anlayabilirsiniz. Şöyle bakın, burası tülbentimin düz tarafı. Şöyle yazısı düz. Tersini çevirirsek şöyle yazısı ters düşecektir. Şöyle yazısına bakarak e, dediğim gibi Cenk'te yazı yok ancak ben dokunarak anlayabiliyorum. Cenk'te de hanımlar e, tek renkli de yok bu yazı. Çiçekli de var da tek renkli de yok. Bu şekilde onu da dokunarak anlayabiliyorum. Şimdi zürafama düz yönünden başlayacağım. Tülbentimin düz yönünden. Hemen buradan başlayacağım. Şurayı zaten kesmiştim. Şunu şöyle alta getireyim. Bu şekilde. Bakın şuradan kesmiştim zaten. Hemen buradan başlayacağım. Şöyle ipimi zürafada mutlaka şöyle gerdiriyorum hanımlar. Gerdirirseniz daha düzgün zürafalarınız olacaktır. Şimdi hanımlar. Şimdi ben zürafama başlarken şuradan başlıyorum. Yani tam köşeden değil de şöyle bir tık bir iğne uzaklığında şuradan başlıyorum diyelim. Ama bugün e, köşe dönmeyi de göstermek için şuradan başlayacağım. Yani köşeyi de nasıl döndüğümü de göstermek istiyorum. Şöyle hanımlar. Şu ipi şöyle tuttum. Bunu böyle bir tur döndüreceğim şu iple hanımlar. Şöyle araya ip çekenler de var ancak ben o şekilde hazırlamıyorum. Bu şekilde. Hemen buraya şöyle bir düğümle sabitliyorum.
Burayı sabitledik. Tekrardan şöyle batıyorum. Tülbentimin e, düz yönünden başladım. Şöyle hanımlar, üstten iki tane dolayarak şöyle hazırlıyorum. Tekrardan. Şöyle üstten iki tane. Çok çekiştirme. Şöyle bir tane. Tamamdır. Üstten çift düğümle hazırlıyorum. Tekrardan şöyle battım. Çift düğümle zürafamı tamamladım. Tekrardan şöyle hanımlar üstten çift düğümle bu şekilde bakın. Biraz daha ilerleyeceğim burada. Şöyle hanımlar. Bakın köşeye geldim. Şu kadarcık bir mesafe hanımlar. Şöyle şu kadarcık bir mesafemiz kaldıktan sonra hemen şöyle bakın burayı bir tur döndürdüm. Şöyle çeviriyorum. Şu kenara geldim. Buradan da şöyle bir tur çevireceğim. Bakın bu şekilde tuttum. Hemen buradan yine çift düğümle zürafalarımı hazırlıyorum. Şöyle bir tur döndüm hanımlar. Tekrardan şöyle hanımlar. Çok değil hanımlar. İki defa döndürmeniz yeterli. Bakın şöyle.
Buradan tekrardan devam ediyorum. Şimdi köşeyi döndüm ya. Ben normalde hızlı yaparım zürafayı. Ancak köşelerde ben de e, yavaş yapıyorum ki bir sıkıntı olmasın. Bu şekilde bakın, hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Tekrardan bakın, normalde ben şu şekilde hazırlıyorum. Yani şuradan tutuyorum. Bu şekilde. Bunu şöyle alttan tuttum. Buradan şöyle devam ediyorum ki bu şekilde daha hızlı bitiriyorum. Şöyle bir yandan da şu parmağımla şöyle çekiştiriyorum ki sert dursun. Bu şekilde. Ben zürafalarımı bu şekilde hazırlıyorum. Bu şekilde. Şimdi parmağımı buraya getirdim. Burada işim daha kolaylaşacak. Bir tık yaptım ya. Bu şekilde. Bakın zürafa yapımı da bu şekilde. Evet hanımlar, bu kadar yeterli sanırım. Bakın arka kısmı da bu şekilde. Şöyle. Bakın köşeyi döndüm. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde. Hemen buradan da keseyim şu ipimi. Evet hanımlar. Şimdi e, her modele hanımlar bu bilgiyi de vereyim size. Her modele aynı zürafa sıklığı yapılmaz. Şimdi bu daha biraz mesafeli. Bazı modellerde daha sıkı zürafalar gerekiyor. Ee, bazı modellerde de hanımlar daha seyrek zürafalar. Yani modeline göre zürafasını hazırlıyoruz. Bu şekilde. Ee, şimdi hanımlar bitirdikten sonra oyamı kuracağım ya. Ee, bunu güzelce ütülüyorum. Ondan sonra oyamı kuruyorum. Ütülerkenden hanımlar şöyle seriyorum ya. Şöyle diyelim zürafamı bitirdim. Şöyle serdim ütü masama. Şu tepedeki zürafadan şöyle gerdirip ütü masama sabitliyorum. Diğer kenarda da aynı şekilde şöyle gerdirip e, iğneliyorum ki şu parmak izi çıkıyor ya bazen hanımlar. Yani bizde de oluyor genelde.
Şöyle iğneliyorum. Güzelce şöyle gerdirip köşeyi bozmadan, ama çok aşırı gerdirirseniz köşeniz bu şekilde e, kötü duracaktır. Yani ideal onu ayarlayın. E, o şekilde ütüyü basıyorum. Bir şey üstüne sermeden ütümü basıyorum ki e, daha çabuk ütülensin, düzgün dursun diye. Bu şekilde hanımlar. Şimdi burada bir tane hazırlamıştım zürafam zaten. Bakın bunun modeli biraz e, seyrek zürafalar istediği için o şekilde hazırladım. Bu şekilde. Hemen hanımlar onu da es geçmeyeyim. Yeni hatırladım. Bir saniye. Evet hanımlar, bunu da anlatayım. Az kala unutuyordum. Hemen şöyle hanımlar, diyelim ki zürafanızda ipiniz bitti. İp ekleyeceksiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Hemen şöyle hanımlar, bakın şu ipi şöyle önden şöyle arkaya geçecek şekilde tutuyorum. Şu iki ipi aynı hizada olsun. Şöyle tuttum ve zürafamın şey pardon tülbentimin altına yatırdım. Şöyle. Bakın o iple birlikte tülbentimi şöyle bir tur kıvıracağım. Şöyle kıvırdım ve tuttum. Hemen şu düğümün yine içinden geçiyorum. Şöyle tek düğümle burayı sabitledim. Hemen yanına geçtim. Tekrardan devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Tekrardan bakın iplerim hala şöyle görünüyor. Bunları da şöyle yine alttan yürüterek yine kıvırıyorum hanımlar. Ee, hanımlar ön yüzüne kıvıran, kıvıranlar da var tabii ki de. Ancak ben bu şekilde hazırlıyorum. Yani siz eliniz nasıl yatkınsa o şekilde yapabilirsiniz. İkisi de doğrudur. Şöyle bakın. Tamamdır. Arka kısmı da bu şekilde. Bu şekilde ip eklemeyi de göstermiş oldum. Hemen buradan da keseceğim yine. Bu şekildeydi hanımlar bugünkü anlatımım. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. İsteyen takipçime de gelsin. beş C sana gelsin.
Bu şekilde hanımlar. Buraya kadar hanımlar izlediyseniz sizlerden ricam beğeni, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bu şekilde hanımlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.